Gidelim istersen, Maruf Buzcugil bizi bekliyor.
Olur.
Maruf günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Vallahi bir haber yaptın Maruf.
Günaydın.
Yani hala arkası geliyor. <laughs> TÜİK'ten ben çok açıklama görmezdim.
Evet,
Kendisi de bu sefer böyle bir basın bülteniyle, logosuyla falan açıklama yaptı.
evet,
Hissedilen enflasyona ilişkin iddialara yanıt verdi diye biz de gazetede vermişiz.
evet,
Benim de naçizane haddimi aşmayarak birkaç söyleyeceğim olur ama ben sözü sana bırakayım. Hakan abinin de belki söyleyeceği olur. Nedir TÜİK'in açıklaması?
evet.
Ama senin daha önce aktardığında TÜİK'in hissedilen diye açıkladığı oran, yani resmi basın bülteni açıkladığı oran arasında da bir fark var bu sefer diyeceğim.
Ya şimdi şimdi şöyle şimdi şöyle bir durum var.
Öyle atayım ben sözü sana.
Ee, TÜİK tabii çok stratejik bir bilgiyi paylaştı bizimle. Ya bu öyle bir veri ki e, enflasyon dediğimiz işte para politikasından maaş zamlarına kadar herkesin e, dikkat ettiği ve hepimizin altında ezildiği enflasyonla ilgili e, bir haberdi e, ve bilgiydi.
Hmm.
E, TÜİK bu bilgiyi güvenle bize e, bizimle paylaştı. Doğru kullanılacağını ve e, e, objektif bir şekilde yansıyacağını güvenerek ve biz de o şekilde yaptık. Zaten dikkat ederseniz TÜİK'in açıklamasında bizim e, haberimizin üzerine yapılan e, değerlendirmeler, spekülasyonlar üzerine e, e, bu bilgilendirme ihtiyacı doğduğunu söylüyor. Tabii bir de şöyle bir beklenti oluştu aslında. E, bu bilgiyi bize e, hani e, paylaşırken daha önce ekonomi yönetimine yapılmış sunumlardaki bilgileri bizimle paylaşırken e, şöyle bir algı da oluştu tabii. E, TÜİK resmi olarak böyle bu konuda bir açıklama yapacak mı e, diye bir beklenti e, oluştu elbette. Bu hem bunu bunun açıklamanın nasıl yapılacağı konusunda da bizimle istişarede bulundular. Gerçekten objektif ve açık bir şekilde bunları da konuştuk. Bunların nasıl e, algılanabileceği konusunda bizim de e, görüşlerimizi aldılar açıkçası. Böyle baktığımızda tabii e, TÜİK burada enflasyonun pik yaptığı bir dönemde e, e, hissedilen enflasyonun ne kadar olduğunu, işte Avrupa Merkez Bankası'nın diğer e, kuruluşların yaptığı çalışmalara benzer bir şekilde ölçmeye çalıştığını ve bunlara bakarken de işte tüketici eğilim anketinin e, de sorulan soruların buna çok e, karşılık geldiğini ve diğer verilerle birlikte bunun e, hissedilen enflasyonu gösterebildiğini gördüklerini söylediler ve bunun da iki kat olduğunu bilgisini bizimle paylaştılar. Fakat ben o zaman da e, bunu söyledim ya, bundan sonra biz Her enflasyon verisi geldiğinde bunu iki ile çarpacağız e, şeklinde. E, ve e, yani yıl sonu enflasyonu. Dolayısıyla burada böyle bir bilgi, e, resmi bilgi ihtiyacı doğdu. E, ama tabii burada gözden kaçırmamamız gereken bir şey var. Burada e, önemsememiz gereken orandan ziyade e, TÜİK'in, ekonomi yönetiminin hissedilen enflasyona kafa yormaya başlaması bence çok önemli. E, dolayısıyla yani TÜİK'i eleştirmek çok kolay. Hepimiz e, eleştiriyoruz, e, zamanında yazıyoruz. E, yazarlarımız e, Alaaddin Aktaş'tan, Fatih Özatay'dan birçok e, hocamız e, somut eleştiriler yöneltiyorlar. Ama TÜİK'i e, e, bizde mesela Alaaddin Aktaş eleştirdiği zaman e, çok somut e, donelerden hareket ediyor ve yeri geldiğinde de TÜİK'i en fazla savunan kişidir örneğin. Dolayısıyla bizim bu konuda e, bir ön yargımız e, olmadığı için e, TÜİK e, bu konuda bir açıklama yapma ihtiyacı e, duydu sonuçta. Ama e, bu e, önümüzdeki dönemde de tartışılmaya devam edecek. TÜİK'e vurmak çok kolay. Gerçekten özellikle siyasetçiler için çok konforlu bir alan e, TÜİK. E, çok risksiz. Hatta birçok e, ekonomist, e, akademisyen de bu konuda hani böyle e, çok e, sınırsız bir şekilde TÜİK'e acımasızca saldırılabiliyor. Yani tamam, TÜİK'in eleştirilecek çok yönü var algıyla ilgili. Ama bu konuda artık bu kadar enflasyon, tam bir dezenflasyon sürecine girerken bizim e, bu kurumları yıpratmak yerine bu enflasyon belasından nasıl kurtulacağımıza kafamızı yormamız lazım ve toplumun tüm kesimleriyle buna odaklanması lazım diye düşünüyorum Barış Esen.
Ee, bir de bugün Merkez Bankamızın kararı var. Ee, dilersen ona dair de bir şeyler alalım senden.
Evet, evet,
Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Gaye Erkan'a sahip çıkması. Dün de İran Cumhurbaşkanı'nı karşılama töreninde yer aldı Sayın Hafize Gaye Erkan, Merkez Bankası Başkanı.
evet, evet, evet,
Hatta orada e, İran Cumhurbaşkanı'nın elini sıkma diyor, sıkmadan geçiyor görüntülerde e, Hafize Gaye Erkan'ın.
evet.
Nasıl değerlendiriyorsun e, hem Cumhurbaşkanı açıklaması hem de bugünkü faiz kararı?
Ee, bir kere önce şundan bahsedelim. Yani e, Hafize Gaye Erkan'la ilgili e, eleştiriler e, kurumsal olarak e, Merkez Bankası'nı yıprattı ama ya para politikası ile ilgili uygulanan e, politikalarla ilgili somut eleştiriler olmadan Merkez Bankası bir hedef tahtası da konuldu. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan tabii doğal olarak protokoldeki yerine, e, yerini gösterdi e, Merkez Bankası'nın. Yani e, İran Cumhurbaşkanı'nın elini sıkmaması onun tercihi. Yani e, bir e, bizim e, kadın e, teknokratımızın elini sıkmaması o, onun sorunu. E, ama e, protokolde yer alması önemliydi. Aynı şekilde Ekonomik Koordinasyon Kurulu'nun da doğal üyesi zaten Merkez Bankası. Dolayısıyla e, burada hani Merkez Bankası'nın bugün faiz kararı arayacak, e, açıklayacak Merkez Bankası'nın e, protokoldeki yerinin bu olduğunu e, Sayın Erdoğan göstermiş oldu. Tabii bugünkü karar e, çok önemli. E, Merkez Bankası'nın e, para politikasına e, ve enflasyonla mücadele öncesinde daha önce bizim enflasyon raporlarında e, düzenlenen basın toplantılarında Sayın Gaye Erkan'a sorduğumuz e, sorulardan aldığımız işte e, bu parasal sıkılaştırmanın e, bir dönem daha devam edeceğini ve son para politikası metinlerinde de artık sonuna yaklaşıldığını e, belirtmişti. Şimdi bugün e, alınacak faiz kararı bu açıdan çok önemli. iki yüz elli baz puanlık bir beklenti artık oluşmuş durumda. Büyük çoğunlukla belki bizim anketimizden de öyle bir sonuç çıkabilir bugünkü anketimizden. E, bu bize şeyi gösterecek. E, Merkez Bankası'nın e, para politikası konusundaki enflasyonla mücadeleyle ilgili kararlılığını gösterecek ve e, yani seçimden sonra daha da sıkılaşmasını beklediğimiz e, para politikası ile ilgili adımların neler olabileceğine ilişkin e, bilgileri de asıl e, belki bu bugünkü faiz kararı bildiriminde duymayabiliriz ama ondan sonraki e, para politikası toplantı özetinde e, bu bilgileri arayacağız Barış Esen.
Peki, çok teşekkürler.